Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Alololi içeriğiyle sizlerin karşısındayım. Absürt içerik önerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Top lane Caitlyn yaptık. Top lane Tank Veigar yaptık. Başka sizin aklınıza gelen varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biraz elo kasmak için biraz öğretici, biraz eğlenceli bir içerik olacağını düşünüyorum. Karşımızda Caitlyn de olabilir, Karma da olabilir, tam emin değilim. Buralara totem atmayı unutmayın. Ben genelde tercih ediyorum. Yani ee, on kere gidersiniz, bir kere ölürsünüz. Her türlü Word, herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. O yüzden oraya totem atın. Onların burada olduğunu şu an en azından biliyoruz. Bakalım. Tamam. W W açık buradaymış yok. Deneyelim mi burayı? Ha, karmaymış karşımızdaki. Tamam. Tam burayı kaçırdık. Yani biz eksiğe yetiştik en azından. Hayda. Tamam, bir tık bize sorun yaratacak gibi ama Bilge Alolili yer mi lan bunu Anadolu çocuğu? Herhangi bir sorun olmayacak. Rahatta kalın. Tamam. Bunu çekelim böyle yavaştan. Farmlayalım. Tabi tabi artık direkt koşmaz umarım buraya. Karma bir tık iyi durumda. O yüzden alt olanı kadar çektik. Heh, tamam, bu güzel oldu işte. Tamam. Bu, hadi lan, hadi hadi. Evet. Bu büyüyü de alsak iyiydi ya. Tamam. Şimdi oynayabiliriz işte. Sıçrası gitti. Sıçranı kullanacaksın. Kullanacaksın o, o sıçra kullanacak ama geç kalmış da olabilirsin. Evet. Sıçrayı kullanmak için geç kaldın. O sıçrayı o kadar geç kullanma lüksün yok senin. W W artık bana koşarak gelir mi ya?
Hadi bakayım atabileceğim mi? Koreli Beyzi. Attık sanki. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ya. Hani biraz çılgınca öyle li bir şeyler yaptık. Bakalım nasıl olacak. Farmlayamadık biraz. Hani o da farmlayamamış ama farmda biraz mesafeli olduğu için menzilli şampiyonlara karşı farm biraz zor oluyor. Klavyemde de sorun var arkadaşlar. Hani böyle yapamıyorum. Donate atarsınız klavye alabilirim arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dilenci değilim ama donate atarsınız sevinirim. Tamam. Yani şu an ignorelayıp devam ediyorum. Herhangi bir sorun olacağını düşünmediğim için ben yoluma bakıyorum. Hiç belirli bir yerden sonra hasar vuramayacak yani. O yüzden sorun etmiyorum kendime. Tamam. Evet, düşük elolarda arkadaşlar takımınıza güvenmeyin. Bunu her videoda söylüyorum. Beni takip edenler biliyordur. Takımınıza güvenmeyin. Siz farmınızı yapın. Sakin oynayın. Kaç kere ölürlerseler ölsünler. Siz umursamamaya çalışın. Her türlü oyunu kazanırsınız. Mental olarak sağlıklı kalmak, sağlam kalmak önemli bu oyunda. Hoppa. Tamam. Buraya da bir tane şey çıkartalım. Çektim. Güzel oldu bu. Bunu da alırsak oh! Süper oldu bu. Bir tane de buraya vuralım. Tamamdır. Bu kadar basit. Bir daha çektim. Bu sefer ultimi kullanırım. Çünkü fazla rahat oynamasını istemiyorum o kısımda. Tamamdır. Şimdi altı on beş olsun. Oha, bu kötü oldu işte ya. Gidip şeyi almayı düşünüyordum ya. Tüh. Buradaki zampirik vardı ya, onu almayı düşünüyordum ya. Hani şuradaki, ha, şunu almayı düşünüyordum. Sorun yok. Sorun yok. N T. Şimdi şöyle bir durum var. Şu dört yüz elliyi alalım da sonra yanlış olmasın. Ee, Warwick ne durumda? Ha, Warwick de bir tık kasmış. Güzel. Şimdi farmımız iyi durumda arkadaşlar. Alo ile oynarken şuna dikkat etmemiz lazım. Bizim ultimiz de diyor ki isabet alan her şampiyon masasına bir dokunaç ortaya çıkar. Dokunaçlar ortaya çıkıyor ve patır patır rakiplere vurmaya başlıyor. Bizim sürekli itmemiz gerekiyor. Biz ölsek de, intlesek de bizim sürekli itmemiz, sürekli kule almamız gerekiyor. Kule almadan oyun kazanılmıyor. Eğer sizin takım arkadaşlarınız da biraz da olsa zeki ise siz iterken objektifleri oynayacaktır. Ya da rahatça, örnek veriyorum, Warwick buradan çıkmıyorken onlar da rahatça lane'ini oynayabileceklerdir. Şu an gördüğünüz üzere böyle bir şey yapacağız. Çıktık. Bu kadar arkadaşlar. Biz sürekli olarak iteceğiz. Sürekli iteceğiz. Ölsek de herhangi bir sorun teşkil etmeyecek. Çünkü tek başına öldüremeyecek bizi. Warwick de üzerimize geldiğinde takım arkadaşlarımız rahat oynayacak en azından. Ah, bunu çekseydim iyiydi ya. Tamam, sorun yok. Güzel. Bir kere E çekmem lazım. Buradan geçebilirsem güzel olacak. Tamam. Tamam. Şu an proxy yapmaya çalışacağım. Oha, bu kötü oldu işte. Tamam, sorun yok. Tamam, Warwick nerede acaba? Ha, Warwick buradaymış. Ah be. Tüh. Tam ultiyi tam atamadım. Tamam. Dediğim gibi herhangi bir problem yok. Şu an oyunumuza devam edeceğiz. Şimdi War-, Warwick orada gördüğünüz üzere Master mavisini çaldı. Ejderi de alırsa güzel olacak. T P'mi atıp ben yoluma devam ediyorum. Hiçbir problem teşkil etmiyor şu an. Hatta tekrar gelip tekrar öldürebilir. Sadece ben şey öldürdüm. Ee, oradaki sıçram bir tık daha erken gelebilirdi. Duvara yaklaşmaya çalışıyordum. O yüzden öyle oldu. Gördüğünüz üzere benim Warwick'i üzerime çekmem bizim takımı kazandırdı.
Yani ölüyorsanız bir amacı olması lazım. Öyle boş yere ölmek olmuyor. Tamam. Biraz freezeleyeceğim bu sefer. Tamam. Dokunaçlarıma da dokundurtmadan freezeliyorum şu an. Farmda öndeyiz. Bu sefer Warwick gelirse alma şansım var. Ha, Kata da geliyor. Warwick de geliyor ama. Tamam. Tüh, alam. Oy. O kötü oldu işte. Tamam. Oy. Pek de kötü olmamış. Kata çıldırdı. Kata delirdi iyice. Yapma ya. Heh. Tamam. Onu yapmaya da pek de gerek yok gibi ama. Yani. Eh. Kata zorladığı için bir tık şey yaptık ama olsun. Canı sağ olsun Kata'nın be. Güzel. E, şu an gördüğünüz üzere Kata'yı kastırdık, o, kastırmış olduk. Karma da geriye düştü zaten. Biz yolumuza devam ediyoruz. Buradan çıkmadan bildiğimiz üzere yardırıyoruz arkadaşlar. Güzel. Büyük ihtimalle büyük ihtimalle Warwick tekrar gelecek bize. Ha, Warwick aşağıdaymış. Tamam. Biraz freeze demek istiyorum buraya. Freeze demek istiyorum dedikten sonraki benim oynayış şaka mı? Tamam. Güzel. Direkt arkaya sarkabilirsem aslında güzel olacak diyecektim. Sarkamadım.
Tamam. Direkt yine olmadı. Ee, büyük minyonu kaçırdı. Bu da boşa attı. Evet. Güzel oldu. Gördüğünüz üzere yani geliyorlar bana. Herhangi bir sorun yok. Ama bakın gördünüz mü? Yani bunu almaları lazım. Biz kaybetmeyiz bu oyunu. Ölmemizin sadece dediğim gibi bir amacı olmalı. Öyle boş yere ya of işte ben öldüm gibisinden bir mantık olmaması gerekiyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet. Kata öldürdü şu an. Gördüğünüz üzere ejder de alındı. Ben tekrar yukarıya gideceğim. Herhangi bir sorun olmayacak. Farmımız da iyi durumda zaten. Bize Warwick geliyor, Sol geliyor, Karma geliyor. üç kişi. üç kişi bize geldiğinde bizim takım rahatça oynayabiliyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Tamam. Şu an Warwick gelmiyor mesela. Eğer gelmezse ben bu kuleyi alabileceğim. Yani bana gelmedikleri sürece ben kulelere gider. Bana geldikleri sürece de diğer lane'ler öne geçer. Kendileri tercih yapabilirler. Siz rahatça oyununuza bakacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir sorun yok. İtemim tamamlandı. İstediği kadar da vurabilir bundan sonra. Evet. Tekrar geldi gördüğünüz üzere. Böyle yapalım. Biraz da yaklaşmak için sıçrattım. Kata da geliyor. Tamam. Yani büyük ihtimalle bir daha gelecek ama Kata'la alırız.
Tamam. Ah be. O kötü oldu işte. Neyse sorun yok. Bunu çekersem böyle. Bir de böyle vurursam. Hadi. Hadi dokunaç. Bam. Tüh. Büyük ihtimalle W W R'cı koşa koşa geliyor diyecektim ama bana gelmiyormuş. Tamam. Bunu da böyle alırsak. Bu sefer buraya bir tane totem atmak, e, totem diyorum. Teleport atmak istiyorum. Buradan yardırmaya devam ediyorum. Tamam. Gördüğünüz üzere yani Kata iyiydi zaten, iyi durumdaydı, iyi oynuyordu ama o yukarı gelip üç kill aldıktan sonra bir tık daha öne geçti, bir tık daha rahatladı diyebiliriz. Şunu alalım bakalım. Tamam, onu da aldı. Herhangi bir sorun yok. Yani o, o kadar da değil be Kata. O kadar da değil be alolili. Sorun yok arkadaşlar. Dediğim gibi hani bu el iyice bir saldık ama o kadar da intlemeyin tabi. Ama gördüğünüz üzere iki kişi, üç kişi benim üzerime geliyor. Vur lan bir daha. Bir daha. Vadiye binip gidebilirdim ben sanki ya. Üzerine. iki üç kişi üzerimize geldi. Farmda yaptık gördüğünüz üzere. En çok farm bizde var. O kadar ölmemize rağmen. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor o yüzden. Üf. Bizimkiler bir tık sattı gibi. Bu sefer mid'e gidiyorum. Kata ne yapıyor? Toplamaya mı gidiyor? Lux'ın. Oh. Tamam.
Karma devam edecek mi yukarıdan? Etmiyor. Tamam. Ben bunları tutarken bizimkiler alabilirse güzel olacak. Bir tık abartıyorum ben de yani. Hop, pardon. Biraz sesi kırdık ve ama yerleşti. Tamam. Tamam. Olabilir. Bir tık intleyip oyun nasıl kazanılır içeriği olsun. Bu da başlık öyle bir şeyler atılabilir. Bizimkiler baron yapabilir sanki ya. Aslında bir tık bu yukarıya gideyim ilk önce. Yukarıdan kule alalım. Yukarıdan kulemizi alalım. Yukarıdan kuleyi aldıktan sonra aha, zaten bitirdiler büyük ihtimalle ya. Kazandık oyunu arkadaşlar. Bu kadar basit. Farm yapacaksınız. Farm yapmak önemli ama hani ölüyorum. Ama dediğim gibi bir amacı var. Hani ölmenin. Öyle boş yere ben gittim öldüm, küfür ettim, işte sinirim bozuldu, A F K kalacağım ölmesi değil. Biz üzerimize iki üç kişi alıyoruz. Bizim takımın rahat rahat oynamasını sağlıyoruz. Bu önemli. Bir de kule alıyoruz gördüğünüz üzere hani patır patır kulelerimizi alıyoruz. Patır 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 patır. Çatır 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 alıyoruz. Unutmuyoruz. Buraya da aldık. Bizimkiler ne durumda? Tamam. Buraya da tahrip gelecek mi acaba? Yine çok şımardım. Tamam. Devam ediyoruz. Herhangi bir sorun yok. Yolumuza bakıyoruz. Hiç gördüğünüz üzere hiç aşağıya falan bakmıyorum. Tamam, artık çıkabiliriz. Çıkıp bota gideceğim bundan sonra.
Değil mi? Tamam. Diyelim bir baron alsınlar arkadaşlar. Buradan da baron. Baron alabilir miyiz yazın. Birkaç kere de pingleyin böyle. Teleportunuz olduğunuzu da görsünler. Eğer kafalar çalıyorsa, çalışıyorsa baron alacaklardır. Galiba çalışmıyor kafaları. Arkadaşlar kill aldığınızda oyun kazanmıyorsunuz. Genelde burada yanılıyorlar T R server'ı. Kill aldığınızda kazanmıyorsunuz. Kule aldığınızda kazanıyorsunuz. Bunu unutmayın. Yani kule odaklı oynayacaksınız. Takım oyunu ama takımınıza güvenmiyorsanız takımınızın lan sola adım ne yapmadın? Tamam. Alın arkadaşlar. Baron alabilir misiniz acaba ya? Tamam. Ama yani böyle olmaz ki ama ya. Tamam. Tamamdır. Güzel. Bu kadar. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu da intleyerek nasıl oyun kazanılır gibisinden bir şey olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Absürt içerik önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. İyi seyirler.